Beklemekten sıkıldım. Çok uzun süredir sıcak. Yemeğim hazır. Çok sıcak. Bakalım elimizde nasıl bir ziyafet var. Deniz yıldızı. Bu bir deniz yıldızı bacağı. Kıtır kıtır.
Crunchy.
Ah, ah. Aman tanrım, tadı gerçekten berbattı.
Oh gosh, that was horrible. Starfish bodies on the menu.
Deniz yıldızını yemeyeceğim.
Sorry.
Kusura bakma. Bu bir yengeç. Yengeçlerden biri. Et pişmişe yakın gibi hissettiriyor.
The flesh feels almost cooked, but not quite.
Ama tam pişmemiş. Şu anda tamamen protein için yiyorum.
But I am eating purely for protein right now. Would you say I'm thriving yet?
Sizce artık hayatta kalmanın ötesine geçtim mi?